Reis yaptığı açıklamada şehir şehir gezerek A K P'li belediyelerle yandaşlıklarının gereğini yaparak konferans adı altında gerçekleştirdikleri provokasyonlarının Sakarya durağında karşılarında Hak ve Eşitlik Partisi'nin siyasi kadrolarını bulduklarını belirtti.
Organize ettiği bir konferans. Tabii bu ilk konferansları değil, kültür etkinlikleri altında tamamen kendi e, yandaş medya grubundan olan yazarları ve çizerleri sürekli buraya getirerek konferans adı altında propaganda yapmaktadırlar. Özellikle laik e, cumhuriyet, e, laik cumhuriyetin altında oyulmasıyla alakalı. Biz de tabii özellikle Taraf Gazetesi'ne uzun zamandan beri e, bu ülkenin milli ve manevi konuları hakkında yapmış olduğu aşağılık haberler nedeniyle tüm Türk vatanseverleri gibi bizler de Taraf Gazetesi'ne e, bir tavır gösteriyoruz.
Belediye paralarıyla yandaşları beslediklerini ifade eden Reis, yandaş medyanın kiralık kalemlerini Sakarya'ya getirerek hangi kültürel gelişmelere neden olduklarını sordu.
Taraf Gazetesi tamamen Amerikan menşeli ve Fethullah Gülen menşeli bir gazete. Bu ülkede devletin ve milletin tüm hassasiyetlerini hiçe sayarak milletimizin ve devletimizin sinir uçlarına dokunmakla görevlendirilmiş, özel olarak hazırlanmış bir medya grubu. Bu işin tabii finansmanı tamamen AK Parti'nin elinde. Gördüğünüz gibi bu yazarlar da ülkelerini çok sevdikleri için şehir şehir gezerek insanları bilgilendirmek derdinde değiller. Biz buradan soruyoruz. Sakarya'da yüzlerce aç insan varken, binlerce muhtaç insan varken sizler milletin parası olan belediye kasasından bu yazarlara kaç bin dolar verdiniz?